Evet sevgili dostlar, Plants vs. Zombies'in şu sulu haritasıyla, Big War Beach haritasıyla devam ediyoruz. Normalde birinci bölümde kalmıştık hocam. Hiç oynamamıştık ama hatalar bitmiyor işte. Bitmeyen hatalar kısmı yapmışlar. O yüzden maalesef bu bölümü de kendisi geçti ve ikinci bölüme attı bizi. O yüzden hiç kusura bakmayın, hataları birazcık fazla bu oyunun yine. Yani hatasız olacak dememişler oyuna ama maalesef hatasız olacak diye bir söz vermemişler oyuna yani. Hatalı olduğu olabileceği belli yani. Hadi abi 175 bak, 175. Biz bir bezelye 175'e dikiyorum, şaka gibi. Keşke normal bezelye alsaydım, sonra silerdim. Sonra koyduğumu silebiliyoruz zaten. Güneş de veriyor bize, yarısını veriyor. Yani %50'sini veriyor işte güneş. Sildiğimiz bitkinin güneşin %50'sini geri veriyor bize. Hadi abi 100. Bir tane sizden alsam bitecek. Bir tane güneş verin bana bak. Bir tane. Hava değil bak. Şunlardan biri bir tane. Heh. Tamam. Bu kadar. Ayçiçeklerimizi koymaya devam edelim. Şu an bizim 350 güneşe daha ihtiyacımız var. Ama 350 güneş kadarlık ayçiçeğim yok. O yüzden biraz daha ayçiçeği diksem iyi olur. Bence. Bence o kadar güneş yapılacak ayçiçeğim yok. Hadi abi bir tane daha gelse sizden. Havadan istemiyorum. Sizden istiyorum. Ayçiçekleri. Ayçiçekleri beni duymuyor galiba. Hava verince bir şey değişmiyor. Siz vermeniz lazım. Siz 75'lik veriyorsunuz. Ama hava 50'lik veriyor. Sizi çok seviyorum var ya ayçiçekleri. Siz çok iyi bitkilersiniz. Sizi çok seviyorum. En sevdiğim bitkilerden biri var ya şu Primate Sunflower. Bu arada en beğenen, bence en güzel harita buydu. Yani tabi zorlaşırsa devamında bence zorlaşır. Zorlaşmama şansı çok düşük ama zorlaşmazsa belki bu haritayı da sevdim ben. Evet, şunu da koyalım.
Hadi bakalım. Huge wave geliyor. Approaching zombies geliyor. Zombizetto geliyor. Bizim Zombizetto geliyor işte. İkinci Zombizetto geliyormuş. Tamam, bir sıkıntı yok. Kurarız kurarız. Savunmada bir sıkıntı yok olmaz. Savunmada bir sıkıntı olmaz diye düşünüyorum ama. Ben savunma derdindeyim ya. Adamlar geçme derdinde, ben savunma kurma derdindeyim var ya. Ya bir şey yapamıyorlar ki. Çok tenekeli geliyor ama hiçbir şey yapamıyorlar. Çünkü benim bitkilerim gerçekten çok güzel. Yani kuruluşum. Böyle devam edebilirsem ben tüm bölümleri geçerim abi ya. Neredeyse hiç kaybetmeden ilerliyoruz, farkında mısınız? Bu şeyde hiç yenilgi almadık bu arada. Yani aldık da. Öyle yenilgi ekranına hiç gelmedik. Farkındaysanız. Hiç yenilgi ekranı diye bir yere gelmedik. Hiç anan kiraz bile kullanmadım hiç. Ama hala böyle. Savunmam bu. İkinci bölüm savunması. Hadi benden size kopya. Hadi bakalım, ikinci bölüm savunmasını ben verdim. Next level. Evet, şimdi devam edelim. Big Bar Wage'in 3. bölümü. Bölüm 3'teyiz Big Bar Wage. Aa, bu yiyen çiçek verdi. Ne alaka yiyen çiçek? O ben bunu birden beri hiç oynamıyorum lan ben yiyen çiçekle. Hiç yiyen çiçekle oynamamıştım yani. Çok iyi oldu yiyen çiçek. İsmini unutmuşum yani. Neydi bunun ismi? Yiyen çiçek diye biliyorum ben. Yiyen abimiz. Yiyen mor abi. Yiyen mor bitki. Yiyen mor bitkiyle oynayacağız artık bu bölümü. Ve bize ikili bezelye veriyor. Öldür lan onu. Nasıl öldürdün öyle ya? Öyle dememiştim kardeş. Tenekeli geliyor ama.
<coughs> Neyse ya, bir şey olmaz herhalde. Yani şuraya bir şey koyarsak bence bir şey olmaz. Kıl. Kıl de ona. Kıl de. Kıl de ona. Hambırt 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 yapma ona. Dedim, hambırt hambırt yapma. Heh, hambırt hambırt yapmıyorlar galiba başta. Başta kırt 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 yapıyorlar. Şey gelmiyor mu? Nilüfer yaprağı. Galiba Nilüfer yaprağı gelmiyor. İyi tamam, gelmesin. Ama oradan tenekeli gel, zombi geldi oradan. Dur, önündeki abimiz yesin onu. İyi tamam. Şimdi silsem oradaki zombi geri mi çıkıyor? Hayır, çıkmıyor. İşte bu da bir avantaj yani. Silince oradaki zombi geri çıkmıyor mesela. Ya. Çok uzun süre çiğniyor bunlar, o yüzden hiç bekleyemeyeceğim. Yenisini dikiyorum silip. Arkasına da dikeyim bari. O yemeye çalışırken biri onu yemeye çalışırsa zombilerden biri o yesin. Hadi abi iki bezelye daha, ne olur iki bezelye daha. Bir. İki bezelye, üç tane de yiyen çiçek verse aslında benim savunmam bitti de. İki bezelye üç yiyen çiçek verecek gibi değil. Hadi abi iki yiyen çiçek, ne olur iki yiyen çiçek. Bir yiyen çiçek. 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 Allah Allah çiçek. Bir bezelye. Hadi abi. Bir tane daha. Yes be. Bir tane daha yiyen çiçek. Bak bunların şeyleri aynı. Bu ne? Allah Allah, hiçbir şey anlamadım. Neyse ben bu bölümü geçip geliyorum diyeceğim de abi çok uzunmuş ya bu bölüm. Uzun muydu bu kadar? İyi verdi. Ham diye verdi de oğlum bu kadar uzun muydu ya bu bölümler? Şöyle alalım da orayı rahat görebilelim. Arkasında kesin bakalım. Bunun arkasındaki yutmuş galiba. Dur yaptım. <coughs> Evet, yemeye başla abi sen onu. Kolu gözüküyor ama. Kolunu da yer misin? Abi kolunu da yer misin?
Orada Tandito. Süpürdü lan bildiğin sırayı. Hiç bitki gelmiyor bu arada, fark ettiniz mi? Bitki hakkı varmış galiba. Hiç bitki gelmiyor. Vallahi hiç bitki gelmiyor. Niye bitki gelmiyor acaba? Hiç gelmiyor artık. Yapacak bir şey yok. Böyle bekleyeceğiz. Beklemeyeceğiz tabi. Boostlayacağız arada da. Ya yapmayın. Yiyen çiçekler. O ne ya, 9 dakika oldu ya. Hala biz bölümü bitiremedik ya. Kız. Sen ilk defa mı yiyorsun? Evet, bunlar çiğneye dursunlar bunlar. Çiğneyemiyor galiba. Çok sert diyor. Evet, Big Bar Wage'in 4. bölümü. Yine görevsiz pulsuz bir bölüm. Lily Pad tabii ki önemli. En önemli bitkilerim bunlar benim. Bu değil ya, bu değil. Şu. Yine 3 sıra vermiş bize şeyin gelmesi için. Gelmemesi için 3 sıra vermiş. İlk bölümdeki gibi 4 sıra vermiyor artık. 3 sıra veriyor diyor. Ben sana 3 sıra veriyorum diyor. Geri kalanını da Lily Pad dikeceksin diyor. Nilüfer yaprağı dikeceksin diyor artık. Pad yaprak demek galiba. Lily Nilüfer demek de pad yaprak. Left yani. Lily left. Lily left ne alaka oğlum ya? O anlamda öyledir işte. Lily Pad'i yiyor al işte. Bahsedeceğim seni anneme söyleyeceğim zombi. Seni anneme söyleyeceğim. Neyse şöyle bezelyeleri dikmeye devam edelim. Bu arada haritanın bence müziği çok güzelmiş. En sevdiğim müzikli harita bu oldu.
Gerçekten müziği o kadar güzelmiş ki bu haritanın. Yerinde galiba normal harita müziği çalacak. Şeydeki müzik. Şu başta oynadığımız oyunun müziği. Şey, ilk videoyu izleyenler bilir. İlk videoda yazıyor. İlk videoyu izleyen herkes bilir onu. Baş bölümlerdeki oynadığımız müzik çalacak bence. Şeyde, Modern Day'de. Bence Modern Day'de o müzik çalacak. Modern Day. Modern Day pardon. Bulalım abi şunları hemen. Ahtapotlu zombisi falan var abi. Ahtapotlusuyla ayrı uğraşacağız. Bir de üstüne başkalarıyla da ayrı uğraşacağız. Neyse şunu dikelim hemen. Bir sürü zombi çeşidi var yani yine burada. Ahtapotlu zombi bitkilerimizi sarıyor mesela. Öyle bir sürü zombiler var bu haritada da güçlü olarak. Yani çok fazla zombi var haritalarda. Bunun özel zombisi ahtapotlu mesela. Her haritaya özel normal zombi var mesela. Dev zombi her haritaya özel. Ya da herhangi bir zombi her haritaya özel zombileri var her oyunun. Tüm hepsini tek tek tasarlamış abi. Bunların hareketlerini piksel piksel ayarlaman gerekiyor. Bak şuradaki pikseli görüyor musun bak? Şuradaki pikselin içinde bir piksel var. O pikselle tek tek ayarlaması gerekiyor hareketini. Böyle olacak, böyle olacak, böyle olacak diye saniyesini ayarlayacak. Üstüne bunu ayarlayacak. Öyle yapacak yani. Tek tek ayarlaması gerekiyor. Yanan ağacın bu alevini nasıl ayarlamış yani. Bir de yok olmasını ayarlamış yani. O kadar yani. O kadar uğraşmış adam. Siz de bir videoyu beğenip abone olursanız çok sevinirim bu arada. Onu demeyi unuttum. Videoyu beğenip abone olmamışsınız daha. Görüyorum bak altta bir tane abone ol tuşu var. Altta abone ol diye bir tuş var. Tam ekran olmaz. Tam ekran değilse izlediğiniz video altta abone ol diye bir tuş çıkacak. <coughs> O tuşa basmanız lazım işte. O tuşa basarsanız şey olacak. İnsanları mutlu etmiş olacaksınız. Tamam mı? O tuşa basanlar hayatın sonuna kadar mutlu olacak. Hadi abi yiyin artık şunu.
Dersin ki abi niye yemesini bekliyorsun? Vursana kirazla diyeceksiniz. Çünkü yiyince de ölüyorlar. Yani tamam, su etkilemiyormuş onları. Tamam, ben sudan dolayı şey yapamaz sandım da. Evet. Bize bir tane şey kafası verdi. Bu haritanın kafasından verdi. Açalım bakalım ne çıkacak içinden. Lilipet şeyi çıktı ve Lilipet gözümün önünde upgrade oluyor, şaka gibi. Böyle top şeyi çıktı bir tane. Continue diyelim abi. Evet. Canlar, biz bölümü oynamayacağız ama biz bu bölümü. Biz bu bölümü oynamayacağız ama. Exit.
No ads.
Evet canlar. Bu bölümümüzü burada sona erdirelim. <clears throat> Bir sonraki bölümde 9. bölüme kadar oynarız belki. Belki 8'e kadar gelebiliriz. Nereye kadar gelebilirsek oynarız. Görüşürüz.